Neydi buranın adı?
Hasenheide. Heide.
Hasenheide Parkı'nı gezdik. Yani fena değil. Yani biraz boş bırakmışlar. Çok bir esprisi yok. Ben Türkiye'de gezdiğim parklar yemyeşildi. Burası değil. Açık yani biraz yeşil. Evet, neresiydi burası?
Hasenheide.
Hala Hasenheide'deyiz. Sanırım eşim beni yanlış yönlendirmiş. Burası anladığım kadarıyla bir park değil. Burası bir hayvanat bahçesi. Burası da hayvanat bahçesinin geri kalanı. Yani tabii burası refah seviyesi yüksek bir ülke olduğu için hayvanların da refah seviyesi yüksek. Kışın onlar da hayvanat bahçesinde çalışmak zorunda kalmıyor. İşin güzel tarafı. İşte boş halini gördüğünüz gibi burada Bremen mızıkacılarını yapmışlar. Ama sanırım herhangi bir etnik kökene bağlı kalmamışlar bu sefer. Netflix adaptasyonu olabilir bu. Bu sefer farklı hayvanlarla yapmayı denemişler Bremen mızıkacılarını.